Efendim işte gördüğünüz gibi Eylül Kuzu Çevirme'deyiz. Hemen yaklaşıyoruz. Hemen sahiplerimiz burada. Evet, görüyorsunuz. Efendim hayırlı işler diyoruz.
Teşekkür ederim.
Eylül Kuzu Çevirmeye geldik.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ne diyoruz?
Hoş geldiniz Eylül Kuzu Çevirme'ye. Yepyeni güzel bir lezzeti Ankaralılarla buluşturmak istiyoruz. Sizlerin de katkısıyla. Tekrar hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Buyurun.
Devam ediyoruz.
Çok özel bir lezzet.
Nereden aklınıza geldi?
Evet, güzel bir soru. Şimdi günümüzde biliyorsunuz ki pek çok gıda artık sağlıksız, G D O'lu. Biz istedik ki e, tamamen organik, doğal ortamda yetişen kuzu çevirme gibi bir unutulmuş lezzeti istedik ki Ankaralılarla tanıştıralım tekrar. Beğeneceklerine de eminiz açıkçası. Tüm Ankaralıları da buradan davet ediyoruz.
Efendim sizi tanıyalım bir de.
Ben Muhammed, eee Nuri Bey ile beraberiz. Eee, öncelikle bizleri kırmayarak buraya kadar geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Ankara'ya güzel bir, e, muazzam bir şekilde e, katkı sunmak, insanımızla kuzu çevirmeye buluşturmak. Çünkü Ankara'nın şehrin merkezinde hiçbir şekilde e, kuzu çevirme yoktur. Biz bu ilki Ankaralılarla, şehrimizin güzel insanlarıyla buluşturmak için bu güzel bir şeyi ortaya sunmuş olduk. Teşekkür ediyoruz tekrardan, ayaklarınıza sağlık.
Endüstriyel değil. Bunlar e, bildiğimiz klasik usulde e, çiftliklerimizden günlük kesimdir. Gerçekten tatmanızı tavsiye ediyorum.
Ateşte hiçbir teması e, olmayıp terleyerek pişiyor. beş saatte pişiyor bu kuzumuz. E, yörelerine de Sinop, Boyabat, Sivas, İmranlı, Kastamonu, Taşköprü,
Bunun ağacı özel mi yani? Bu yaptığımız bu ağaç çam ağacı mı?
çam ağacı, çam, meşe, gürgen on, onları kullanıyoruz.
Evet.
E, bu saatte terliye terliye pişiyor beş saatte.
Hazır mı efendim? Adresimiz nere dersek Ankara'da, Türkiye'deki vatandaşlarımız ne diyoruz?
Şöyle anlatayım. Ankara Balgat, Ceyhun Atıf Kansu Caddesi numara altmış dörtteyiz. Zaten Ceyhun Atıf Kansu Caddesi herkesin bildiği bir cadde. Telefon numaramızı da paylaşayım isterseniz. sıfır üç yüz on iki alan kodumuz yedi yüz elli sıfır iki yirmi iki.
Evet. Son cümle.
Tekrar tekrar ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Buralara kadar zahmet ettiniz. Allah razı olsun. Bu arada herkesin kandilini de şimdiden tebrik ediyorum. Rabbim hayırlara vesile eylesin.
Evet. Efendim gördüğünüz gibi Eylül Kuzu Çevirmeye geldik. Gerçekten gördüğünüz gibi çeviriyor, yani dönüyor gerçekten. Çok güzel. E, adresimizi belirttik, yerimizi belirttik. Muhteşem bir yer. Hizmet harika, her şey harika. Sizleri buraya davet ediyoruz. Buyurun kuzu çevirmeye diyoruz.
Gerçekten çok güzel.
Efendim tavsiye ediyor muyuz?
E, tabii.
Evet. Biz de ha hanımefendiye mikrofonu uzatıyoruz hemen. Siz beğendiniz mi? Lezzeti hakkında ne düşünüyorsunuz?
Beğendim, çok güzel.
Tavsiye ediyoruz.
Ediyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Bir de sizin düşüncelerinizi alalım efendim.
Ben şöyle söyleyeyim. Şimdiye kadar biz et yediğimizi sanıyormuşuz. Şu kuzu çevirme yedikten sonra biz et yememişiz. Kemer kemirmişiz resmen. Et kemirmişiz ama et değilmiş o. Et budur ya.
Peki burayı nasıl bulduk? Nasıl geldiniz?
Vallahi internetteki sayfalarına baktık. Yorumlara baktık, çok güzel.
Evet.
Dedik bir de biz tadına bakalım. Az bile yazmışlar, o kadar söyleyeyim. Çok güzel.
İnternette yorumlara siz de katkıda bulunacak mısınız? Tavsiye edecek misiniz?
Elbette biz geniş bir arkadaş çevremiz var. İlla ki onlara da buraya tavsiye edeceğiz. Böyle bir yer kaçırılmaz.
Bas. Dur. Evet. İşte efendim gördüğünüz gibi kuzumuz geldi. Biraz önce hep beraberdik. Nuri Bey olsun, Muhammed Bey olsun gerçekten güzel anlatımlar yaptı. Biz de tadına bakacağız. Efendim son cümlemizi alalım. Ne diyoruz buradan?
Eylül kuzu çevirme diyorum. Başka bir şey demiyorum. Herkesin tatmasını, bu lezzeti almasını tavsiye ediyoruz şiddetle.
Evet.
Kesinlikle. Ee, sözlerin son cümlesini, ifadelerini kullanmak üzere Nuri Bey'e takdim edebiliriz.
Evet. Evet Nuri Bey, ne diyoruz?
Evet, ben de tekrar ilave etmek istiyorum. Bütün Ankaralıların kesinlikle tatması gereken bir lezzet. Kesinlikle pişman olmayacaklar. Ee, dediğim gibi daha önce et yedik, e, yediğimizi zannediyoruz diyecekler. Eylül Kuzu Çevirmeyi mutlaka bekliyoruz.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, efendim gördüğünüz gibi Her şey şahane, gerisi bahane derler ya. Biz de ne diyoruz? Kuzumuz hazır. Her şey şahane.
Her yani her şeye bahane dediğimiz gibi e, her şeye bahaneden ziyade Eylül kuzu çevirme şahane.
Evet.
Bu herkesin bunu bilmesini istiyorum ben.
Evet.
E, yerimizi, konumumuzu, sosyal medya hesaplarımızı her şeyi tek tek belirt, belirttik. Dolayısıyla yerimiz Balgat'ta, herkesi bekliyoruz.
Evet.
Kalın sağlıcakla.
İşte efendim gördüğünüz gibi ne diyoruz? Afiyet olsun diyoruz.